Herkese merhaba. Sıcak bir Salzburg gününde sizinle ilk videomu yapmak istedim. Ben Cansu, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde intern doktorum ve İstanbul Erkek Lisesi mezunuyum. Bu yüzden de abitur yaptım. Aslında Almanya serüvenim liseden itibaren başlamıştı. Daha sonra tıp fakültesini bitirdikten sonra da Almanya'da çalışmayı düşündüğümden daha böyle profesyonel bir kurum olan DerDieDasWelt ile bu süreci yönetmeye karar verdim. Bu süreçte size denklik, aprobasyon, iş başvurularım gibi birçok süreçte neler yaptığımı, deneyimlerimi paylaşmak istiyorum ve sizin de aslında bana eşlik etmenizi istiyorum. Ben çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. Peki ben bu kanalda ne paylaşacağım? Bu kanalda DerDieDasWelt bünyesinde tüm sürecimi hafta hafta size anlatıp fikir sahibi olmanızı istiyorum aslında. Bu süreçte neyde zorlandım, ne ne kadar zaman aldı ya da neyi çok gözümde büyütmüşüm gibi aslında tüm deneyimlerimi filtresiz bir şekilde paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle bana özel bir Slack kanalı açıldı. Bu Slack kanalında DerDieDasWelt ailesindeki tüm üyelerle beraber aslında iletişim halindeyim. İş başvuruları için, vize için, aprobasyon için herkes farklı farklı insanlar atanmış ve hepimizin iletişim halinde olup süreci aslında en hızlı şekilde sonlandırmak için böyle bir topluluk oluşturulmuş. Öncelikle bu hafta C V ve einschreiben dediğimiz motivasyon mektubu için bana bir link atıldı ve bunları doldurdum. Daha sonra neler yapacağımızdan adım adım bahsettik. Ben e, bir ay daha Almanya'dayım. Bu arada şu anda Münih'teyim. Salzburg'a gezmeye geldim hafta sonu. Ve e, daha bir ay Almanya'da olduğum için e, iş başvurularına artık başlamak istiyorum. Çünkü e, birebir yüz yüze de görüşmek istiyor olabilirler. Hazır vizem varken bir an önce aslında iş başvurularına başlamak istiyorum. Bunun için de C V ve einschreiben için linkten e, bilgilerimi doldurdum. Daha sonra curriculumun lazım olduğunu, ancak bizim e, curriculumun Cerrahpaşa'nın henüz hazır olmadığı için iletişim halindeyim hala. Onun dışında transkriptimi aldım, grupta paylaştım ve iş başvurularıma en yakın zamanda hafta sonundan sonra iki üç gün içinde başlayacağım söylendi. Tabii ki kontrol ettikten sonra C V'mi ve motivasyon mektubumu beraber de gözden geçirdikten sonra. Bunun dışında iş başvurularıma benim adıma e-mail açılarak başlanıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Daha hoşuma giden şey ise motivasyon mektuplarının bölümlere özel oluşturulması. Ya ben mesela şu anda istediğim bölüm birden fazlayken bir tane motivasyon mektubunu tüm bölümlere göndermiyorlar. Atıyorum dermatoloji için ayrı, dahiliye için ayrı gibi özel oluşturmaları benim çok hoşuma gitti. Bunun dışında ilk haftada vereceğim sanırım başka e, update yok. Bu videoyu da sizinle paylaşırken aslında ben de sürecimi takip ediyor olacağım.